Sakarya'dan herkese merhaba. Kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün öyle bir baklava yaptım ki herkesin yapabileceği, dışarıdan hazır almaya son. Oklava kullanmadan bir şişe maden suyuyla gördüğünüz gibi kat aralıklarına bakın, incecik. Bu tarifi nasıl yapmışım? Buyurun hep beraber izleyelim. Değerli takipçilerim, bir şişe maden suyuyla harika bir baklava yapacağız. Tek tek açmaya son. Gerçekten harika bir tarif. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağımızı ekledim. Bir şişe maden suyumuzu da ekledim. Bir tane yumurtamız. Şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı yoğurt kaymağı. Normal kaymak da kullanabilirsiniz. Hazır kaymak. Şöyle bir çimdik tuz. Bir yemek kaşığı sirke. Bir yemek kaşığı limon suyu. Hemen malzemelerimizi güzelce, kabartma tozu yok. Bir şişe maden suyuyla yoğurun. Tek tek açmak yok. Dışarıdan baklava almaya son. Hemen malzemelerimizi iyice birbirine yedirdikten sonra yoğurma işlemine geçelim. Burada 5,5 su bardağı unum var. Güzel orta sertlikte bir hamur yoğuracağım. Hamurumuzun kıvamı bu aşamada gerçekten çok önemli. Püf noktası hamurumuzun kıvamı. Toplamda 20 tane iri ceviz büyüklüğünde bezeler yapacağız. Bakın içerisi pürüzsüz. Kesinlikle uzun süre yoğurmanız gerekiyor. Hamurunuzu ki kendini salsın, toparlasın. Kendini salan hamur kıvamını alır. Gerçekten açarken sizi asla yormaz ve tel tel açılır.
20 tane ceviz büyüklüğünde bezemizi yapalım. 20 tane ceviz büyüklüğünde bu şekilde bezelerimizi tutalım. Tekrardan bakın hamurumuzun kıvamını görüyorsunuz. Bakın pürüzsüz oluncaya kadar yoğurun. Hamurumuz pürüzsüz. Şöyle kıvamını tekrardan sizlere göstereyim bakın. Birinci püf noktası ununuz kaliteli, ikinci püf noktası da kesinlikle hamurunuzun kıvamı. Hemen 20 tane ceviz büyüklüğünde bezemi yaptıktan sonra üzerini güzelce kapatacağız. Kesinlikle üzeri kurumayacak. 1 saat dinlendirelim. Tezgahımızın üzerinde dinlendirmemiz yeterli gelir. Hemen baklavamızın şerbetini yapma işlemine geçelim. Şöyle 4 su bardağı 200 milimlik bardak ölçüsüyle şöyle 4,5 yapalım. 4,5 su bardağı şekerimi ekledim. 4,5 su bardağı suyumu da ekledikten sonra şöyle bir tane ince bir dilim limonumuzu şerbetimizin içerisine ekliyorum. Ara ara kaynayıncaya kadar ocağımıza alıyorum. Şerbetimizi karıştıralım. Kaynadıktan sonra saatimize bakalım. 20 dakika kesinlikle şerbetimiz kaynayacak. Eğer şerbetimiz ince olursa, sulu olursa baklavamız hamur olur. Şerbetimizin biraz kalın olması lazım. Renginin biraz sararması lazım. 20 dakika kaynaması yeterli gelir. Hemen kaynamaya alalım. Hemen baklavamızı açma işlemine geçelim. Şöyle görüyorsunuz, bakın hamurunun güzelliğini. Pürüzsüz, dinlenmiş, harika bir hamur. Kesinlikle muhteşem açılacak. Birbirine yapışmadan kat aralıkları belirgin. Oklavayla hamur açmayı bilmenize hiç gerek yok. Kesinlikle harika bir tarif. Bu aşamada nişastamızı bol kullanacağız yufkalarımıza. Şöyle inceltebildiğimiz kadar yufkalarımızı inceltelim.
Şöyle servis tabağı büyüklüğünde alt üst çevirerek inceltmemiz yeterli gelir. Beşer yufka beşer yufka bu şekilde açacağız. Kesinlikle yapımı çok kolay. Asla yufka açmayı bilmenize gerek yok. Bir defa deneyin. Sonucu bana yazın. Gerçekten harika bir tarif. %100 tutan muhteşem bir lezzet. Katları tel tel ayrılacak. Siz de inanamayacaksınız sonuca. O kadar sizlere iddia ediyorum. Yapın, deneyin. Sonucu da bana yazarsanız gerçekten çok sevinirim. %100 güvendiğim bir tarif. Öncesinde denemediğim tariflerimi asla sizlerle paylaşmıyorum. Kesinlikle öncesinde denediğim tarifler, %100 kıvamı, ölçüsü, lezzeti tutan tarifler. Şimdi 5 tane yufkamı açtım. Açtıktan sonra şöyle bir çay süzgeci ya da küçük bir süzgeç yardımıyla şöyle nişastamızı ara katlarına serpiyorum. Özellikle kenarlarına çok fazla serpin. Hemen hemen dolu dolu bir tatlı kaşığı ara katına yeterli geliyor. Elimden geldiğince sizlere detaylı tarifler vermeye çalışıyorum. İnanın püf noktalarına dikkat ederseniz dışarıdan hazır almaya hiç gerek yok. Bir dünya para verip evde de çok güzel şeyler yapılıyor. Çok da bereketli oluyor az malzemeyle. Hemen şöyle üst katına da serpiyorum. Beşli yufkamı kenara alıyorum. 20 tane yufkamı bu şekilde beşer beşer 4 seferde bu şekilde yapacağız. 4 parçaya ayıracağız. Tekrardan bu yufkalarımızla aynı işlemi yapalım. Hepsine uygulayalım. Hemen yufkalarımızı açmaya geçtim. Şöyle kenarlarından hafifçe, kesinlikle bastırmayın merdaneyi. Yufkalarımızı alt üst ederek İnceltebildiğimiz kadar inceltelim. Eğer merdanenin ağırlığını çok fazla vermezseniz kat aralıkları açılır. Özellikle bunu söylüyorum. Yufkalarımız birbirine yapışmasın. Çok ağırlık verirsek yufkalarımız yapışır. Bu şekilde zaten hamurumuzun yumuşak, dinlenmiş bir hamur olduğu için merdaneyi bastırmamıza hiç gerek kalmıyor. Elimden geldiğince püf noktalarıyla sizlere videolar çekmeye çalışıyorum. Dışarıdan almanıza hiç gerek yok. Evde çok da uygun fiyata harika şeyler çıkıyor ortaya. Şimdi bakalım kat aralıkları ayrılıyor mu? Bak bu şekilde şöyle küçük bir oklava alalım. Birinci kata ayırdık. Ayırmanıza da aslında hiç gerek yok. Zaten bakın kesinlikle katlara ayrılan, gördüğünüz gibi bakın. İkinci katı da ayırdık. Asla aralarında nişasta yok. Kesinlikle uğraşmanıza hiç gerek yok. Ben size göstermek amaçlı yaptım. Şu şekilde piştiğinde tel tel ayrılacak. Şöyle kenarlarını biraz daha inceltelim. Çok aşırı derecede inceltmenize hiç gerek yok. Oklava kullanmadan, tek tek açmadan muhteşem bir baklava. Şöyle bir çırpın. Kesinlikle püf noktası burada. Eğer nişastası varsa bu şekilde dökülecektir. Hemen tekrardan alt üst ettiğimiz için şöyle alt katını serdim. Olan nişastalar ara katlarından dökülecek. Tek tek ayırmanıza hiç gerek yok. Piştiğinde inanın kat aralıkları o kadar güzel ayrılacak ki. İçerisinde asla nişasta kalmadı. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere evde yapabileceğiniz, dışarıdan almanıza gerek kalmayacak az malzemeli videolar çekmeye çalışıyorum. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın. Benden desteklerinizi esirgemeyin.
Şöyle bu kadar açmamız yeterli. Hemen tepsimizi altını hamurumuza dokundurmadan şöyle tepsimizden bir parmak fazla kesiyoruz. Çünkü hamurumuz kestiğimizde toparlanıyor. Bir parmak kalınlığında fazla kesmemiz yeterli gelir. Şöyle belli kalınlıklarda keserseniz hemen bakın bir parmak fazla kestik, tepsimize eşit geldi. Görüyorsunuz, eğer tepsinin genişliğinde kesseydiniz hamurumuz birazcık küçük gelecekti tepsiye. Şöyle kestiğimiz yufkalarımızı da yerleştirelim. Katlarını sayamayacağınız gerçekten harika bir baklava oluyor. Şimdi bir tane daha 5 yufkamı açacağım. Sonrasında orta katına ceviz kullanacağım. Hemen ikinci yufkamı da açtım. Merdaneyi kesinlikle çok fazla ağırlığını bastırmıyorsunuz. Bir de şöyle oklavanın üzerine alıyorsunuz. Nişastası ara katında kaldıysa, ki bakın görüyorsunuz kalmıyor, çok az. İnanın tek tek açılmış gibi harika bir baklava oluyor. Bakın kat aralıklarına bakın. Asla yapışma yok. Yapışanlar da piştiğinde ayrılacak. Kesinlikle bakın. Hemen bunu da tepsimize yerleştiriyorum aynı şekilde. Bu şekilde baklavamızın yufkasını açtım. Hemen şöyle kesinlikle bu çırpma işlemini yapın. Bakın. Şöyle gördüğünüz gibi inanın nişasta bile dökülmüyor içerisinden. Bu da demektir ki yufkamız asla nişastalı olmadı. Ara katlarına eşit nişastayı serperseniz kesinlikle nişastalı kalmaz kat aralıkları. Bakın bu şekilde. Hemen şöyle kenarlarına hafifçe bastırıyoruz. Yufkamızı açtım. Şimdi önceki yufkamı da buraya açmıştım.
10 kat şöyle yufkamız oldu. Hemen tepsimizi bu şekilde yufkama değdirmiyorum. Tepsimin altını şöyle bir parmak genişliğinde, kesinlikle bir parmak genişliğinde kesin bu şekilde. Şuradan birleştirebilirim. Çünkü yufkamız kesildiğinde toparlanacaktır. Hemen şöyle kenara alıyorum. Tepsimi bu şekilde oturtturuyorum. Küçük parçalar halinde kalan parçalarımızı kesiyoruz. Hemen ara katımıza, burada iki tane yufkamız var. 10 kat buraya kullandım. 10 yufkamızı da üzerine, toplamda 40 kat baklavamız oldu. Şöyle iç harcımızı, dilerseniz ceviz, dilerseniz fındık, istediğiniz kullanabilirsiniz. Evinizde ceviz mi var, fındık mı var, hangisini kullanmak istiyorsanız şöyle hemen parçaları bu şekilde elimden geldiğince pratik çekmeye çalışıyorum. Herkesin yapabileceği tarifler vermeye çalışıyorum. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, küçük de olsa bir beğeni yapıp yorum atmayı unutmayın. Bakın. Şöyle yufkalarımızın inceliğine bakın. %100 tutan bir tarif. Hiç tereddütsüz deneyebilirsiniz. Dışarıdan hazır almanıza hiç gerek yok. Hemen üzerine şöyle yufkamızı da çok hafif şöyle alt katına şöyle bıçağın sırtıyla şu şekilde yapabiliriz. Hemen kesme işlemine geçiyorum.
Hemen şöyle baklavamızı kesimini bu şekilde bitirelim. Dilediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Dilerseniz kare kare de kesebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bu şekilde kesmek de gerçekten çok kolay. Hemen şöyle uçlarını da bu şekilde keselim ki dağılmasın. Şimdi ortadan bir kesik atacağız. Ortadan yıldızı çıkartacağız. Ortadan kestikten sonra hemen şöyle yanlardan kesimi gerçekten çok kolay. Hemen bunu da bu taraftan. İnanın kat aralıkları harika. Şöyle ortadan yıldız çıktı. Hemen burada bir çay bardağı. Bakın. Şöyle bakın kat aralıklarına hiç tek tek aynı tek tek açılmış gibi duruyor. Piştiğinde kesinlikle muhteşem olacak. O kadar sizlere garanti ediyorum. Tepsimin ölçüsü 25-30 santim arası bir tepsiye yapabilirsiniz. Şöyle 150 gram tereyağımın içerisine bir çay bardağı sıvı yağ kullandım. Tereyağını eritin. Sıvı yağını üzerine dökün. Ocağınızın altını kapatın. Kesinlikle fazla kızartmayın bu aşamada. Eğer yağınızı çok fazla kızartırsanız baklavanızın üzeri yanar. Bu şekilde aynı hazır baklavayı aratmayacak kesinlikle. Şöyle hiçbir yerinde kuru yeri kalmasın. Bu yağ buna kesinlikle fazla değil. Ara katlarına da bu şekilde kullanıyoruz. Ara katlarına kullanmadığımız için bakın.
Gördüğünüz gibi baklava yağı çekti. Hemen şimdi fırına gönderiyorum. 170 derecede 30 dakika, sonrasında 160 dereceye alıyorum. 1-1,5 saat arası kesinlikle pişecek. Baklava yavaş pişmesi gerekiyor. Püf noktalarına dikkat ederseniz sonuç muhteşem oluyor. Şimdi yarım saat 170 derecede pişireceğim. Sonrasında 160 dereceye alacağım. Fırınınızın pişirme durumuna göre 1-1,5 saat arası kesinlikle pişecek. Şöyle görüyorsunuz görüntüyü. Hemen fırına gönderelim. Değerli takipçilerim, bacılarım, kardeşlerim bakın. Şöyle tek tek açmanıza hiç gerek yok. Kat aralıklarına bir bakın. Kesinlikle denenmesi gereken bir baklava. Çıtır çıtır. Kat aralıkları belirgin. Hemen baklavamız fırından çıktı. Şöyle bakın. Bakın. Tel tel ayrılan gerçekten harika bir baklava. Hemen baklavamız sıcak. Şerbetimiz kesinlikle soğuk, kalın bir şerbet olacak. 20 dakika kaynattım şerbetimi. Hemen baklavamızı şerbetle buluşturuyoruz. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Görüntü gerçekten muhteşem. Diğer sayfalarıma da bekliyorum sizleri. Destek olursanız gerçekten sevinirim. Yarım saat dinlendirelim. Doku testinde görüşelim. Değerli takipçilerim, baklavamız yarım saat dinlendi. Hemen doku testine geçelim. Tek tek açmaya hiç gerek yok. Bir şişe maden suyuyla sonuç muhteşem. Şöyle bakın. Hemen sizlere şöyle testini yapalım. Bakın görüyorsunuz. Gerçekten sonuç muhteşem. Kat aralıkları belirgin. Muhteşem bir lezzet. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, küçük de olsa bir yorum yapıp destek olmayı unutmayın. Diğer sayfalarıma da bekliyorum sizleri destek için. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.